Bugün sizlerle birlikte böyle şey öldüreceğiz ama onlardan bize mesela bir canlı öldürünce, mob öldürünce onlardan bize şey çıkacak. Yani nasıl desem, nasıl diyeyim acaba? Bir düşünesim geldi. İşte onlardan bize ne olacaktı? Böyle değişik şeyler verecek. Yani şeyler dediğim eşyalar verecek. Mesela ne bileyim elytra verir, ne bileyim o verir, ne bileyim bu verir. Öyle öyle şey yapabilir yani. Orada bir tane domuz gördüm, onu hemen öldürmek istiyorum. Merhaba. Ama bir dakika. Orada bekle, tamam mı? Şimdi bundan yap. Sonra çubuk yap. Buradan bir tane. Bundan yap. Bundan yap. Evet. Ay kaçıyor. Hayır, kaçmasına asla izin veremem. Çünkü onu gebertince bana bir şeyler çıkacak. Mesela ne verdi? Sen git. Aa, güzel verdi bak. <laughs> Bunu severim. Altın havuç. Evet. Şimdi biraz daha odun kasalım ki daha çok gelişebilelim. Veya ben hayvan şeyine çıksam daha güzel olabilirdi aslında. Çünkü bunlardan daha çok onlar verim şey yapıyor. Verimli. Ne yapıyor? Evet. Buralarda olur. Ah. Merhaba koyuncuk. Seni öldüreceğim. Geber. Ha, iki vuruş. Ah, ben neden bununla vurmuyorum? Ne verdi? Kar 61 kar bloğunu ben ne yapabilirim? Yani böyle kar evi yapacağız arkadaşlar. <laughs> Burada neyse şunu kaçırmayalım. İki vuruşta geberiyorlar zaten. Hayır, kaçıyor. Kaçamazsın. Biraz OP eşyalar verseniz güzel olmaz mı? Yani ben çok sevinirim yani böyle. Öyle böyle bir sevinmek değil yani. Orada bir tane var ama oraya kadar gitmeye üşeniyorum. Ama gitmeliyim. Çünkü belki o bana bir OP eşya verebilir. Bu arada ben bu modu dene... Aa, şunlar da var. Bunları acaba veriyor mu? Merhaba, seni öldürebilir miyim kardeşim?
Ne verdi? Aa, evet bunlar da veriyormuş. Ama bu benim ne işime yarayabilir? Onu bir düşünseniz yani. O benim ne işime yarayacak? Geber. Ne verdi? Oğlum, aa güzel. Güzel ama taş olmasaydı güzel <laughs> olurdu yani. Neyse biz şimdi bence gayet hazırız şeye inmek için, madene. Bir maden girişi bulursam oradan şey yapacağım. Şurada bir tane var gibi ama olmayabilir. Bu arada ben bunu denerken çok güzel şeyler de vardı yani mesela bana Elytra <laughs> seni seviyorum. Şimdi şöyle yanlarda dolaşalım ki yani buralarda daha çok olabilir. Böyle bir anda mağara adamı gibi. Aa şurada bir şey var. Yok o değilmiş. Çok akıllı bir insanım ben ya. <laughs> Evet şimdi şurası mağara girişine benziyor ama ben geberebilirim. <laughs> Evet. Neyse boşver. Şu kılıçla gideyim ki böyle oh my god kılıçla geldi bizi öldürecek hemen kaç. Oo, hoş geldin. Merhabalar aşklar. İyi ki geldiniz var ya, çok sevdim sizi ha. Özür dilerim. Öbür şey nerede? Aldım mı ben onu? Bakalım. <laughs> Oo, çok güzel bir şey var ya. Çok güzel vardı. Aferin. Böyle ol lan. Kılıç kullanamayacağız. Çünkü hatta kullanabiliriz ama üşeniyoruz. Üşeniyorum. 50 Teşekkürler. Aa, bunu kırınca bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Bir şey dedim de böyle. Bu mağara gir. Aa çok güzel. Çok güzel. Orada bir şey var. Çok güzel. Hiç güzel değil. Olmasaydı daha güzel olurdu bu arada. Merhaba aşklar. Ben geldim. Aa, bunların var ya eğimi mükemmel. Ben gebermek de istemiyorum. O yüzden hemen geri dönelim. Bir kasılalım. Yemek yiyelim. Ama ne kadar az dolduruyor.
Artık daha çok aydınlatmak kaynağım var. Ve 2 dakika sonra bir... Oh. Oğlum adamın eğimine bak, benim eğime bak. Aa, elmas şeyli bir de. Lan! Sizden nefret ediyorum pislikler. Oo! Lan ben neden iki tane yedim ondan? Bir tane yemem gerekiyordu. Ben bir tane yedim. Aa. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun. Şükür, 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 şükür ya, şükür. Lan ha.
Tıt tıt tıt.
Arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü o kadar çok bir daha uğraşmak istemiyorum. Gerçekten çok uğraştım. Bir daha orayı bulmak falan istemiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu video bu kadardı. Bu benim ilk Minecraft videomdu. O yüzden biraz mutluyum, heyecanlıyım. Öyle bir şey. Görüşürüz.